Alya benim karım olacak.
Ne? Sen ne diyorsun? Cihan ne olur kendine gel. Ben Bora'nın karısıyım.
Boran artık yaşamıyor.
Uzak Şehir dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Alya Cihan'la evlilik kararına bir süre daha direnecek. Bu evlilik haberi Demir'in kulağına gittikten sonra Demir intikam için ayağına gelen fırsatı değerlendirecek. Bu evlilik konusunda Cihan'ı yaralamak isteyecek. Dizimiz her geçen gün biraz daha sürükleyici bir hal alacak. Şahin ve Nare'nin imkansız aşkı izleyicinin de canını acıtacak. Mine Cihan'ın Alya ile evlilik kararına çaresizce sessiz kalacak. Fakat ilerleyen bölümlerde Alya'nın canını sıkacak olaylarla karşımıza çıkacak. Sadakat Deniz ve Alya'yı bir an önce konakta görmek isteyecek. Alya'nın gözünde Cihan abisinin karısına göz diken biri olarak görünse de ilerleyen bölümlerde Bora'nın vasiyeti olduğunu öğrenecek. Ve bunca zaman Cihan'a ne kadar haksızlık ettiğini anlayacaktır. Sizler bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Uzak Şehir dizimiz hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.